Tüm Türkiye'nin aslında merakla beklediği bir husustan bahsediyoruz. Bugün Xiaomi telefonlarının üretildiği ve önümüzdeki dönemde üretileceği Avcılar'daki fabrikayı ziyaret ediyoruz. İşte Xiaomi artık telefonlarını Türkiye'de üretmeye başlıyor. Tabii e, firmanın e, stratejisi olarak kendileri üretim yapmıyorlar. Genelde partnerlerle, ortaklarla üretim gerçekleştiriyorlar. Türkiye'de seçtikleri e, üretici firma da Salcomp firması. Salcomp da yine tüm dünyada teknoloji alanında üretim yapan çok önemli bir global marka. on beş bin metrekare kapalı alanda üretim yapacaklar. Yaklaşık yedi bin beş yüz metrekarelik temiz oda burada oluşturdular. Xiaomi telefonlarının üretim testleri yapılmaya başlandı. Önümüzdeki aydan itibaren bu fabrikada üretilen telefonlar Türkiye'de satılmaya başlayacak. Bu senenin sonuna kadar da firma C K D yatırımlarını tamamlamayı düşünüyor. Bu gördüğünüz tesislerde yıllık beş milyon telefon üretme kapasitesine ulaşılacak. Tabii ki global firmaların Türkiye'ye yatırım yapmasından, Türkiye'ye ilgi göstermesinden oldukça memnunuz. Tabii ki onlara şu tavsiyede bulunuyoruz. Türkiye'ye geldiğinizde lütfen yerli tedarikçilerle de görüşmelerinizi yapın. Kendi e, tedarik zincirlerinize Türkiye'de yerleşik tedarikçileri de katmaya çalışın ve elbette Türkiye'den ihracatı da hedefleyin. Burada e, tam kapasiteyle üretime geçtiğinde, yani yıllık beş milyon telefon kapasitesine ulaşıldığında da iki bin vatandaşımız istihdam imkanı bulacak. Ben gerçekten hem Xiaomi'ye hem e, Salcomp'un e, temsilcileri buradalar, benimle beraberler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Burada e, özellikle know-how transferiyle kendi mühendislerimizin, teknisyenlerimizin de yetişmesine katkı sağlıyorlar. İnşallah e, global teknoloji firmalarını Türkiye'ye daha fazla çekmek, beraber Türkiye'de ortaklıklarının önünü açmak için de biz hükümet olarak önümüzdeki dönemde e, desteklerimizi, teşviklerimizi sürdüreceğiz. Sadece üretim değil, Ar-Ge alanında da bu firmaların Türkiye'ye yatırım yapma niyetleri var. İnşallah o yatırımlarını da Türkiye'ye çekmeyi başaracağız.